Yani bir tanesi diyor Sırat Köprüsü'nde kaymayan takunyalar, nalınlar.
Beyin.
<laughs> Ötekisi diyor cehennemde yanmayan kefen. Kardeşim bunu söyleyen adamların, eşofmanlı hoca galiba değil mi?
Satıyorlar bunu, pazarlıyorlar. <laughs> Eşofman.
Bu adamların yüz binlerce müridi var ya.
Yani maalesef.
Kör müridi var ya.
Maalesef.
Adamdan takır takır şey alıyorlar. Yanmayan kefen alıyorlar. Parayla ya, ticaretle ya.
Nalın alıyorlar sırattan geçmek.
Arkadaşlar, insanoğlu ne olur kendinize gelin. Başka benim kaçacağım bir yer yok. Ben burayı Türkiye olarak kabul ettim, vatanım olarak kabul ettim. Ben buradan bir yere gidemem. Allah'ını seven bizim çizgimize gelsin. Akıl çizgisine. Sizler aklınızı kullanmıyor musunuz diyor Allah bize. Ne olur benim burada bulunma sebebim beyin fırtınasıdır. Beyin kanallarının açılmasıdır. Lütfen yalvarıyorum, akıl yoluna gelin. Bu takunyacılardan, şundan bundan vazgeçin. Amin.